Arkadaşlar merhaba. Biz de bugün <laughs> Emirhan ne yapıyorsun? Arkadaşlar böyle videoyu devam ettirememiştim. Buradan devam ettireyim. Arkadaşlar ben videoyu şey yapamadım. Sadece şöyle göstereyim. Bak benim yüzüm böyle işte. Tam olarak görmediniz zaten. Detaylı gösteririm ben. üç yüz aboneye geçersek eğer. Bak. Böyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu kadınlar tuvaleti var burada da. Oraya girmem ben. Girmem zaten, ayıp, günah. Zaten o telafi zamanlarında girilmez. Ama cami böyle boşken onu e, günah değil. Sormuştum ben bir keresinde Kur'an kursu hocasına, değil. Günah değil. Burada da Emirhan bisiklete biniyor. Benim bisiklete. Onun bisikletin tekeri patlamış. Benim bisiklette hidrolik disk. Hidrolik işte. Hidrolik fren. Burada da Marvel terliği var. Güzelmiş. Ben hoşuma çok gidiyor. Böyle arkadaşlar. Burası Denizli Pamukkale Zeytinköy Mahallesi dört bin altmış beş sokak No iki kat iki. Lan bizim ev. İşte burası da bizim evcimiz. Dışarısından kötü demeyin. İçi villa gibi valla. Çok güzel. Maalesef özel şeylerimiz olduğu için içeriği çekemem. Herkesin de özel şeyleri vardır. Emin olun ki video çeken yüzde doksan herkes göstermez. Bazı nadir kişiler gösterir. Lan aleykümselam. Böyle arkadaşlar. Emirhan da arkaya gidiyordur. Ben onu bir arkasından böyle bir sıkıştırıp korkutayım. Şurada kalayım. Böyle bir korkutacağım ki onu. Korktu. Ne yapıyorsun acaba? Burada da kum var. Böyle arkadaşlar. Emirhan tipini ya.
Arkadaşlar siz de istiyorsanız yorumlara en sevdiğiniz YouTuber'ı yazabilirsiniz. Vallahi arkadaşlar benim en sevdiğim YouTuber'lar böyle adam, gerçek adamdır dediğim kişi ilk başta Delimine abi başlıyor. Sonra şey ne denecek ona? Alper abi. Alper Rende. Onu çok seviyorum. Sonra arkadaşlar ondan sonra Orkun Işıtmak abiyi çok seviyorum. O da çok iyi videolar yapıyor. Sonra Ahmetcan Dündar. Onu da abi, o abi zaten çok güzel. Bir tek ondan şüphelendiğim bir şey var. Hani Lübbe'ye gidiyorlar ya. O gerçek mi değil mi pek emin değilim. Orada pek emin değilim. Yoksa Ahmetcan Dündar abiyi de çok seviyorum. Çok güzel videolar yapıyor. Emirhan da böyle bir sakın. Ön kaldırmaya çalışıyor ki kaldıramıyor. <laughs> Bak şurası da az önce gösterdiğimiz yerin bir öbür tarafı. Sadece şuradan gidiliyor. Hatta göstereyim ben. İçeriye girmem de. Şuradan göstereyim. Burası bir tık farklı. Daha farklı. Burada da hoca var herhalde. Böyle buradan gidiliyor. Burada da park var. Caminin hocası. Ha? Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah videomu sevmiştirsiniz. Daha doğrusu Emirhan'ın videosunu. İnşallah sevmiştirsiniz. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar e, bir de hmm, söylemek istediğim bir şey var. E, siz bir de yorumlara Beşiktaş'ın en sevdiğiniz iki bin on yedi döneminden e, futbolcusunu yazarsanız iyi olur. Tabii yorumlar açıksa. Oradan benim en sevdiğim futbolcu mesela Quaresma, Talisca, Ryan Babel, sonra Mario Gomez, Gökhan Gönül, sonra kaleci Babel, sonra Fabri. Ondan sonra Beşiktaş'ın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört en sevdiğim kadrosu Aboubakar. Sonra Aboubakar şu zamanlar kötü oynuyor gerçi de. En sevdiğim kişi Semih Kılıçsoy. Sonra e, bir tane daha futbolcu vardı arkadaşlar. Neydi o? Hmm, Cenk Tosun. Adamdır o. Çok seviyorum. Allah düşüyordum. Arkadaşlar işte böyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Seni sizi çok